Sempatizanlık yapan, particilik yapan insanlar benim gözümde vatan hainidir. Selam millet. Videoya hoş geldiniz. Videomuzun konusu başlıktan da göreceğiniz üzere dolar. Ne konuşacaksın Talha derseniz aslında konuşacak pek fazla bir şey yok. Yurt dışında yaşayıp da Türkiye'den gelen parayla geçinen insanların hakkında konuşacağım size. Ben de onlardan biriydim. Şu anda da biriyim ama yakın zamanda öyle biri olmaktan kurtulacağım. İşe başlayacağım. İnşallah. Hava biraz soğuk. Yerler buz tutmaya başladı yavaş yavaş. Şimdik birinci konudan başlayalım arkadaşlar. Aslında ben sizin moralinizi bozmak istemem. Zaten yeterince herkesin morali bozuk yani. En son dün 13 liraya 13 mü? 13.20 falan olmuştu. Şimdi yine 11.99 falan. Yakından takip etmek zorundayım açıkça söylemek gerekirse. Çünkü şu anda Ukrayna'dayım zaten. Beni ilk defa izleyenler için konuşuyorum şu anda. Şu an Ukrayna'dayım ve ben geldiğimde Türk lirası 1 Türk lirası 4 grivneye eşitti arkadaşlar. Yani 1 Türk lirası 4 grivneye eşitti. Çok bir zaman da geçmedi. Bir sene falan oldu yani. Şu anda 1 Türk lirası 2.13 grivneye eşit arkadaşlar. Ve bu bizim yani buradaki insanların, Türk insanlarının, Türk vatandaşlarının yaşamını aşırı zorluyor. Aşırı bir şekilde. Çünkü arkadaşlar şöyle bir şey var. Ukrayna için bunu söyleyebilirim. Ukrayna grivnası dolar karşısında bu sene en çok değer kazanan para birimi. Aynı şekilde Türk lirası da zaten en çok değer kaybeden para birimlerinden bir tanesi. Bunu da zaten siz yakından biliyorsunuz. Bu yüzden arkadaşlar biz biraz arada kaldık. Hem grivna değer kazanıyor hem TL değer kaybediyor. Birazcık da etrafı göstereyim. Sonra da bir yerlere oturup konuşalım. Bu şekilde. Navkova'ya doğru gidiyoruz. Şöyle bir heykelimiz var. Gün batıyor. Fakir Ukrayna'ya bir bakın. Fakir dediğiniz Ukrayna'ya dönüp bir bakın istedim arkadaşlar.
Artık Navkovo'ya geldik arkadaşlar. Burası Navkovo. Nezih bir mühittir. Pahalı bir semttir. Kiralar falan. Şu evler belki 300-400 dolar aylık kirası vardır. Belki daha pahalıdır hatta. Böyle merkezi bir yer. Tam böyle arabaları görüyorsun. Herkesin 2-3 tane arabası var. Herkesin kendi evi var arkadaşlar. Burası Ukrayna. Avrupa Ukrayna'yı da kıskanıyor, merak etmeyin. Görüyor musunuz nasıl kıskanıyor şu anda? Ukraynalılar da hiç Avrupa'ya gitmez. Orada yaşamazlar, orada çalışmaya gitmezler kesinlikle. Kendi ülkelerinde çalışırlar. Arkadaşlar kısacası artık Ukrayna tatillerini unutacaksınız. Gelip burada 1000-2000 TL bozdurup da 2 katı 3 katı para almayı unutacaksınız. Birçok şeyi unutacaksınız bundan sonra. <laughs> Üzücü ama gerçek. Yapacak bir şey yok. Buna alışın. Buna alışacağız. Üzücü bir şey ya. Kendi paranın değersiz olması. Hani eskiden birçok yer burada para bozdururdu. Ben ilk geldiğim zaman da bile böyleydi. Ama artık eskiden para Türk lirası bozan yerler artık Türk lirası bozmuyor. Hani Türk lirası gösterince ya, yüzünü büküyor. Türk lirası bozuyor musunuz diye sordum mu bile. Hani hayır diyorlar ama hayırı bir tonlama vardır yani. Hani itin götüne sokup çıkartıyorlar yani. Artık bir elin parmağını geçmiyor yani onun. Eskiden çok aşırı yerde bozdurabiliyordunuz. Yani bayağı bir yerde bozdurabiliyordunuz ama artık bozduramıyorsunuz. Hayat gerçekten zorlaştı. Tek Ukrayna için de konuşmuyorum. Dünyanın her yerinde yaşayan Türkler var ve Türkiye'den gelecek parayı bekliyorlar çoğusu da. Beklemeyenler de var. Onlar biraz daha şanslı. Ama bekleyenler <coughs> gerçekten ne yapacaklarını bilmiyorlar. Çünkü adam okumaya gelmiş, çalışmaya gelmemiş günün sonunda, anladınız mı? Hani okula mı kendini yoracak, işe mi kendini yoracak? Yani ne yapacak bu adam? Yani okula gitse işe aksar, işe gidemeyecek. İşe gidemezse para kazanamayacak. Türkiye'den gelen paraya muhtaç.
Günün sonunda ben burada 250-300 dolardan aşağı para yemiyorum. Yani 3500 TL mi lazım bana yani? Hatta daha mı fazla? Asgari ücret mi yiyeceğim ben? Yani bir asgari ücretli aile Türkiye'de bu parayla geçinmeye çalışıyor. Doğru mu? Ama gerçekten şöyle söyleyeyim, hani 350 doları 300 doları nasıl yiyorsun diye soracak olursanız Ukrayna pahalı. Yani kur düzgünken o kadar pahalı değildi, tamam, açık konuşayım. Hani 4'e bölsem mantıklı geliyor bazı şeyler. Ama artık 2'ye böldüğün için her şeyi yarı yarıya. En basitinden bir sigara arkadaşlar 55 grivna, 56 grivna. Hadi 50 grivna da 25 lira yapıyor. Bu perfect bir sigara değil yani. Parlamentten, Marlboro'dan bahsetmiyorum. Parlament Marlboro 70 grivna zaten. Yani 35 lira. O yüzden de hayat zor. Özellikle de bizim gibi yurt dışında yaşayanlar için. <clears throat> Yurt dışında öğrenci olanlar için. Yurt dışında yaşayıp çalışıyorsan sıkıntı yok. Ben de şimdi bir iş arıyorum. <clears throat> Birkaç yere başvuru yaptım ve kabul olacağını düşünüyorum. İnşallah. <laughs> Dua edin ki olsun. Ve arkadaşlar buraya gelip de bu sene seneye Türkiye'ye gideceğim diyen Türk sayısı aşırı fazla. <clears throat> Evet, hava çok soğuktu. Evden devam edeyim dedim. <coughs> Dediğim gibi geçen sene değil, bu sene gelip de hazırlık okuyanlar şu anda birçok Türk'le karşılaştım. Dün 5 tane 6 tane Türk'le karşılaştım. Hepsi geri dönme planı yapıyor şu anda. Türkiye'de okuma, okula Türkiye'de devam etme planı yapıyorlar. Ya da eğitim hayatlarına son verme planı yapıyorlar. Çünkü baş edemeyeceğiz diyorlar. Bu burada kalmaz diyorlar. Doğru, haklılık payları da var. Çünkü bugün 13 ise yarın 15 olacak. Bu 2 kere 2 4'tür. Öyle makroekonomi bilmemize de gerek yok bu durumu tahmin etmek için. TL bozan yer sayısı az demişim videoda. Doğru. Az. Bozanlar da nasıl bozuyor söyleyeyim. Atıyorum şu anda 2 liraysa, hani 1 TL 2 grivne yapıyorsa onlar 1,5'tan bozuyor. Üzerinde atamızın resminin olduğu bir şeyi bu kadar değersiz görmek gerçekten insanın canını sıkıyor. Çok üzüyor beni. Neden? Zaten Bu bize hakkımız değil yani. Hakkımız bu değildi. Hayat zor. Buradayız. Ha şimdi adam seneye diyor ki ben diyor nereye gideceğim diyorsun kanka.
Polonya.
Polonya'ya gideceğim diyor. Neden? Çünkü Polonya daha uygun. Hem Avrupa ülkesi hem de yani
Ya hayır, burada vereceğim parayı.
he,
Burada harcayacağım 6 milyara aylık diyelim.
hı hı.
Orada harcarım daha iyi.
Yani objektif bakmak gerekirse haklılık payı da var. Aşırı aşırı derecede. Belli olmaz. Belki ben de bakarsın bırakmışım okulu, başka bir şeyler yapıyorum. Belli olmaz.
Taksi.
Taksi. Bakacağız arkadaşlar. Hayatımız zorlaştı gittikçe. Allah bize yardım etsin. Yurt dışında yaşayan, Türkiye'den para bekleyen herkese Allah yardım etsin diyoruz.
Abi.
<laughs> Amin. Hepimizin hayatı zor. Aa, Bora yeni geldi, Aziz yeni geldi, Mevlüt yeni geldi. Ama onların hepsi şu anda hani burada okumayı düşünmüyorlar yani. Açık söylemek gerekirse doğru mu?
Türkiye'den daha pahalı şu an. <clears throat> Tavuğun kilosunu 50-55 TL'ye alıyoruz işte.
Doğru.
Galiba kilosu muydu 55 TL galiba?
Evet.
Hı.
Kilosu 120 gramla işte göğsün, tavuk göğsünün.
60 liraya denk geliyor 2 liradan hesaplarsan.
Ha.
3 liraydı ben buraya geldiğimde. Sigarayı 18 liraya alıyordum.
Evet, şimdi <laughs>
26 lira. Öyle iş mi olur?
abi görüyorsunuz. Canlı örnekler karşınızda ekonominin güzelliği hakkında. Yurt dışında yaşayanlar hepimiz bu durumu düzelteceğiz. Yavaş yavaş bu durumu düzelteceğiz. Ama o yurt dışında yaşayıp Almanya'da yaşayıp Türkiye cennet, Türkiye'nin ekonomisi süper diyen dayılar, teyzelerden bahsetmiyorum. Onlar benim gözümde bir vatan hainidir. Yemek yediği kaba pisleyen insanlardır benim gözümde onlar. Gerçeği görenler de var mı? Var aralarında. Ama sempatizanlık yapan, particilik yapan insanlar benim gözümde vatan hainidir. Çünkü bir insan kötüyse ben ona kötü demezsem ve yarın o kötü insan kötülük yaparsa ben masum insanların hakkına girmiş olurum arkadaşlar. Bu böyledir. Şimdi burada din satmayacağım ben size bazıları gibi ama bu böyledir. Kul hakkıdır yani bu.
Dinde de öyle zaten.
Dinde de öyle de yani ben din satmıyorum kimseye. Yani aranızda izleyenler ateist de olabilir. Ateistlikte de yani bu böyledir. İnsanlık için bu böyledir yani. O 2 kere 2 4. İnşallah Türk lirası hak ettiği yere tekrardan kavuşacak arkadaşlar. Hep beraber bunu başaracağız.
Abi.
Yurt dışında yaşayan Türkler Türkiye'ye döviz sokacaklar. Yani ellerinden gelen 3-5 bir şey sokacaklar. Türkiye'de yaşayanlar da işlerini en iyi şekilde yapacaklar. İnşallah baştakiler değişecek.
Bu kadar. <laughs> Diyeceklerim bu kadar.
Bir şey diyeceğim ama. Yani insanlık için şaka bir yana cidden yani hükümetin değişmesi de çare değil. Bak hükümetin değil düşüncelerin değişmesi gerekiyor.
Doğru.
Ülke olarak düşüncelerin bence. Ya ben düşünürsem abi ben bunu imal etmeyeyim, kendim yapmayayım. Şu ülke daha ucuza geliyor, Çin'den getirteyim yaparsan o ülke hiçbir zaman zaten kalkınamaz.
Çin'den daha ucuza gelir. Doğru.
Kendi işini kendin yapacaksın. Her türlü.
Şöyle görüyorum. Şu an bana deseler ki bundan 10 yıl 15 yıl sonra doktor olmak mı bu ülkede? Yoksa Amerika'da veya İngiltere'de bulaşıkçı olmak mı? Tek bir dakika bile düşünmeden bulaşıkçı olmayı tercih ederim. Bizden doktor olmamızı, mühendis olmamızı, bu ülkeye yararlı bir vatandaş olmamızı istiyorlar. Bize kaynak versinler. Bir test kitabı 100 liraya. Bir Eğitim Bakanımız kızını yurt dışında okutuyor. Eğitim güzel diyor. E getir o zaman kızını. Getir burada okusun. Amaç bizi cahilleştirmek. Çünkü biz konuşursak biliyorlar ki onlar o aşağıdan inecek. Ama biz de konuşacağız.